Podcast dinle.
Merhaba sevgili dostlarım, Astrolog Özlem Recep YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bir ay içerisinde iki dolunay gerçekleşiyor. Bu ay mavi dolunay gerçekleşiyor. Mavi dolunay oluşuyor çünkü iki dolunay bu ay içerisinde. Mavi dolunay 31 Ağustos 04.36 sularında gerçekleşiyor olacak. Yükselen Aslan Burcu'nda Jüpiter, Boğa Burcu'nda Uranüs ile tepe noktada 2-8 aksında gerçekleşen dolunayın alt konularında parasal, maddesel ve manevi anlamdaki konular tetiklenirken Balık burcunda gerçekleşen Satürnyen dolunay duygusal, romantik ve korkularımızla yüzleşeceğimiz ve spiritüel olaylar yaşayacağımız bir dolunaya bizi hazırlıyor olacak ve önümüzdeki 15 gün boyunca bangır bangır hayatımızın içerisinde gerçekleşecek olan konular gün yüzüne çıkacak. Dolunay dediğim gibi Satürn'le birleşiyor. Duygusal anlamda zorlayan mavi dolunay Satürn ay kavuşumuyla birlikte sorumluluk, görev, zorluklar ve engellerle alakalı bizi aslında yüzleştiriyor olacak ve zorlayacak ve özellikle bizi bağımlılıklarımızla alakalı zorlayacak. Bu bağımlılıklarla alakalı dediğim konu belki bir aşk, belki bir iş, belki de bir işte ne bileyim arkadaşlık ilişkisi ya da maddesel anlamdaki bağımlılıklar olabilir. Bize zarar veren her türlü konuyla alakalı yüzleşmeler yaşarken arınmamızı sağlayacak olan bir dönemin içerisinden geçiş yaptığımızın alt planı aslında tetikleniyor olacak. Din, maneviyat, sezgisel ilham ve aynı zamanda kırılganlık, merhamiyet, acizlik, kurban olma, ben verdim verdim de niye karşılık göremediğim dediğiniz her türlü konu, zarar görme, vicdani sebepler konumuyla alakalı, vicdani sebeplerle alakalı zor durumda kalınacak olan pek çok olayı karşımıza getiriyor olacak. İlham da gelecek aslında. İlham akışıyla birlikte kitap yazmaktan tutun da sanat yapmak, dini anlamda inançlara tutulmak, bilinçaltı çalışmaları yapmak, İşte efendime söyleyeyim şifa, spiritüel anlamda pek çok yükselişler yaşamak. Çünkü bu dolunayın alt planında Fomalhaut yıldızı var. Fomalhaut yıldızıyla kavuşum yapan ay, Satürn kavuşumuyla birlikte karşıda da böyle kocaman bir Tuban yıldızı, Tuban yıldızıyla kavuşum yapmış olan bir güneş var. Fomalhaut Melek Cebrail'le temsil ediliyor ve Akşifa'yı temsil ediyor. Akşifa, Reiki, Kukai, işte rukiye çalışmaları ve pek çok konuda aslında ruhsal ve spiritüel anlamda iyileşmek, önce ruhu tedavi edecek olan yöntemlerle birlikte iyileşmek, akabinde de bedeni iyileştirmek ve maddi ve manevi anlamda yükselişe ulaştırmak için muhteşem bir yıldızdır Fomalhaut yıldızı. Böyle eski Anadolu topraklarında şifa veren kadınlar, işte Güneydoğu Anadolu'da da şifa veren kadınlar, anneler, özellikle böyle hani eliyle dokundu iyileştirdi dediğimiz hani böyle eski spiritüel insanlar vardır ya, işte onlar böyle tetikleniyor. İçimizdeki o ruhlar tetikleniyor olacak aslına bakarsanız. İyileşme döngüsü içerisinde olacağız bir nevi. Ama burada bir sınav da bulunuyor.
Satürn çünkü sınav gezegeni. Satürn bize diyecek ki gücünü kendin için mi kullanıyorsun? Yani bu şifa tekniklerini kendin için mi? Bu bilgiyi kendin için mi kullanıyorsun? Yoksa karanlığa hizmet edecek olan ayin yapanları ve negatif enerjiyle ilgili çalışmalar yapanların artış yaptığı bir zaman dilimine mi gireceğiz? Yani burada arka planda ak şifa ve bilgiyi karanlık için kullananları da göreceğiz. O yüzden çok bir nevi sınav niteliğinde olacak olan bir enerji alanı açılıyor ve burada güvenmediğimiz ve tehlikeli olan insanlara karşı biraz daha temkinli yaklaşmak oldukça önemli. Çünkü bu dönem gerçekten kara tarafı hizmet edecek olan, negatif enerjilere çalışacak olan insanlar bulunacak ve işte kedilerin kuyruğu kesiliyor gibi böyle haberlerde duyuyorsunuz ya, hani işte büyücüler kedilerin kuyruğunu kesti gibi. Kedilerin kuyruğunun kesildiği haberleriyle yine karşılaşabiliriz. Önlem alın. Yani bu insanlarla karşılaştığınız zaman, bu insanlarla sıkıntı yaşadığınız zaman gerekirse yetkili mercilere bile haber vererek önlemlerinizi almanızı ben öneriyorum bu konuyla alakalı. Herkes kendini bir bildiği dinle alakalı ya da şifa teknikleriyle alakalı bir kere kötülüklerden karşı korusun. Bol bol dua etmek, bol bol içsel inzivaya çekilmek, bol bol kendi gücünü keşfetmek için oldukça önemli bir dolunay bu dolunay. Bunun zaten karanlık tarafa hizmet edenlerle alakalı bedel ödeyecekleri de bir dönemin içerisine girecekler. Belki de zamanından beri karanlık tarafa hizmet edenler bulunuyorsa bu dolunayla birlikte bedel ödeyecekler. Hayvan parçalanmaları ya da işte bir anda bacak kırılmaları gibi olaylar yaşayabilirler. Gerçekten böyle tuhaf olaylar geliyorsa başlarına bilin ki zaten belki de o tür enerji alanları içerisinde ruhları kaybolmuş olabilir bu insanların. Tuban yıldızına değinecek olursak eğer ki Tuban maddi madenlerle alakalı, toprakla alakalı, parayla alakalı olan bir yıldız. Madenleri, toprağı, arazi satışlarını, işte parasal anlamdaki fırsatları anlatıyor aslında. Retro enerjilerle birlikte geçmişten kalan haklar, sorumluluklar ve bazı hatalarımızla yüzleşmeleri de getirecek. Tuban yıldızının aktif olması belki işte bir ölüm sonrası bir miras kavgası, miras kavgasıyla birlikte yaşanabilecek olan işte parasal konular, işte bir yakın bir zamanda dolandırılma yaşadıysanız eğer ki alacaklı olduğunuz paralar bulunuyorsa o paraların tekrardan size geri gelmesi ve bazı sınavların içerisinden geçmeniz ya da işte ne bileyim arazi satışları içerisinde doğru yerden mi arazi alıyorsunuz? Bunlara biraz dikkat etmek, araştırma yapmak önemli. Bu dönem fark edemediğimiz her türlü şeyi fark edeceğimiz bir dönem olacak. Arınacağımız bir dönem olacak. Vicdani konularla alakalı öncelikle kendi hakkımıza girip girmediğimizi kontrol edeceğiz. Kendi hakkımıza girip girdiğimiz her türlü konuyla alakalı sınanacağız. Yani kime neye neden güveniyorduk? Kime neden güveniyoruz? Kime neden Evimizin anahtarından tutun da işte efendime söyleyeyim her türlü sırrımıza kadar açıyoruz, veriyoruz. İşte bunlarla alakalı büyük bir sınav dönemi içerisinden keşkelerden geçebiliriz ve aynı zamanda merhamet ettiğimiz konulardan da sınav geçebiliriz. Çünkü aslında insanoğlu biraz tanrıcılık oynamaya meraklı. Yani birilerini kurtarmaya, birilerinin hayatı içerisinde başlarına gelen imtihanlardan ders almalarından ziyade ise işte ben onun hayatını kurtarayım, onun hayatına çeki düzen vereyim, onun hayatına tekrardan bir yoluna koyayım enerjisi içerisinde olan pek çok olayın içerisinde kendimizi bulabiliyoruz. Burada aslında merhamet ederek işte keşke o da bunları yaşasa, keşke onun da başına bunlar gelmese, acaba iyi bir noktaya gelebilir mi, acaba kurtulabilir mi gibi düşüncelerin içerisinden geçerken aslında merhamet ettiğimiz noktalarla alakalı sınandığımızı ve kendi hakkımıza giriyorsak eğer ki kendi hakkımızla alakalı çok büyük bir al işte sana kendi hakkına giriyorsun diye bu dersi sana veriyorum diyecek bu mavi dolunay, Satürnyen dolunay. O yüzden lütfen öncelikle kendinizi düşünün, kendinize merhamet edin. Kendinize merhamet ederseniz eğer karşı tarafı mutlu edebilir, karşı tarafı dostluklarınızda, arkadaşlıklarınızda, aşkınızda, işinizde, komşuluk ilişkilerinizden tutun da akrabalık ilişkilerinize kadar karşı tarafı da birlik ve beraberlik enerjisi içerisinde büyütebilirsiniz. Ama öncelikle kendiniz olmayı fark edeceğiniz bir dönem yaşayacaksınız. Hiçlikten benliğe. Şimdi burada baktığımız zaman sağlığınıza da ne kadar önemseyip önemsemediğiniz de önemli. Çünkü şifayla alakalı olan bir dolunay bu dolunay. Bağımlılıklarla alakalı bir dolunay. Zarar veren her türlü enerjiyle alakalı kurtulmak isterken zorlandığınız alanlarda lütfen ders çıkarın. Ders çıkarmazsanız Satürn gerçekten büyük bir sınavla birlikte 15 gün gerçekten sizi zorlayabilir. Fark ederek ilerleyin ve kabule geçin. Tamam deyin, o iş bende, anlıyorum seni, bana ne anlatmak istediğini anlıyorum deyip Merkür Retrosu'ndan sonra atağa geçin diyorum ve burçları neler bekliyor? Çünkü biliyorum sabırsızlanıyorsunuz. Evet, 12 burcumuz haydi bakalım gelsin. Koçlarla birlikte başlayalım. Sevgili Koç burcu, Balık burcunda gerçekleşen dolunay içsel anlamda kendini biraz sana yalnız hissettirebilir. Ruhsal anlamda sezgilerin artıyor, yaratıcılık enerjin artıyor ve rüyalardan alacağın haberler gelişiyor, fark ediyor ve gelişecek olan gelen işaretlerle birlikte yol alıyor olacaksın. Kitap yazmaktan tut da sanat yapmak ve deniz aşırı ülkelerde seyahat yapmakla alakalı planlar yapabilirsin. Bu bir inziva dönemi senin için. 15 gün inziva dönemi içerisinde kendi ruhunu bulacağın pek çok olay yaşayacaksın. Balık dolunayıyla birlikte kandırıldığın ne varsa gün yüzüne çıkmak için sadece biraz zaman bekliyor olacak.
Belki de şu an sezgisel anlamda kandırıldığın, arkandan oynanan oyunların farkına da varıyorsun ya da işaretler geliyor ama toz konduramıyorsun. Ama bil ki içine bir şüphe geliyorsa, bil ki acabaların varsa hayata dair lütfen bu konularla alakalı önlem al. Aşk, iş ve dostluklarda bazı konular kış aylarıyla birlikte ortaya çıkacak enerjiler aktifleşecek. Sana tavsiyem içine sinmeyen hiçbir konuda adım atma ve önlemlerini al. Hayatında şu an birisi varsa hemen karar vermek zorunda değilsin ama hayatına yeni biri girecekse o kişiye karşı temkinli olman gereken bir dönemi yaşıyorsun. Dolandırılmalara açık olduğun bu süreç içerisinde banka hesapları ve alacaklı olduğun konular için önlemlerini alman gerekiyor. Çocuklarınla alakalı da zorlu problemler, zorlu sağlık problemleri bulunuyorsa çözüm yolları kendiliğinden gelecek bu dolunayla birlikte. Seyahat planları yaparak ruhunu dinlendirebilirsin bu dönem. 15 gün içerisinde içsel bir inziva senin için bu dönem olmazsa olmaz. Umarım değerlendirebilirsin. Bırak iş yerinde sıkıntı yaratanlar bulunuyorsa bırak onları. Bırak ruhunu yoran kişileri. Bırak ruhunu yoran olayları. Senin daha fazla güçlenmen için gitmesi gerekenler kendiliğinden gidecekler Koç burcu. O yüzden aslında teslimiyette olmak bu dolunay için senin için iyi olacakmış gibi görünüyor ve boğalara geçiyorum. Sevgili Boğa burcu, Balık burcunda gerçekleşen dolunay ile kalabalık ortamlar arasında isminden bahsettireceğin enerjiler seninle birlikte. Geleceğini ilgilendiren parasal konularla alakalı, planlarla alakalı acabalar ya da içine sinmeyen enerjiler, bazı kişiler, bazı olaylarla karşılaşabilirsin. Belki de hayatın akışı içerisinde kendi yolunu daha sağlıklı çizmek için alternatif planlar yaparak ilerlemek senin için daha iyi olabilir. Arkadaş ortamları arasında bazı eleştiriler, bazı yol ayrımları, bazı insanlarla arana mesafe koymak, özellikle aşk hayatında da yüzleşmeler, bazı sırların ortaya çıkması, bazı alacağın haberler ya da beklediğin tepkiyi alamamak gibi konular seni biraz yoruyor olabilir. Geçmişi tam anlamıyla geçmişte bırakarak ilerlemek isteyeceksin. Bu döngü içerisinde ailen, aile büyükleri sanki sağlık problemleri yaşıyor olabilirler bu süreç içerisinde ya da onlarla biraz bazı münakaşaların olabilir. Ev değiştirme, iş değiştirme, memleket değiştirmek için enerjiler oluşmaya başlayacak. Şu an kiradaysan önlemlerini alman gereken bir dönemden geçeceksin. Sağlık anlamında üreme ve rahim bölgelerine, üreme kanallarına dikkat etmelisin. Gelişecek ve büyüyecek olan planlar ve projeler için bulunduğun ortamlarda kendini doğru ifade etmek en büyük sınavın sevgili Boğa burcu diyelim ve ikizlere geçelim.
Sevgili İkizler Burcu, Balık Burcu'nda gerçekleşen dolunay ile kariyer, toplumdaki statün ve sorumluluklarınla alakalı olan konular gündeminde olacak. Sorumluluk alacağın bir dönemin içerisinden geçeceksin. Kariyer hayatının içerisinde otoriteler ya da çalışanlar arasında bir koordinasyon sıkıntıları yaşayabilirsin. Kariyer konusunda sana yaramayacak olan kişiler ve olaylar gerçekçi bir şekilde yüzüne vurulacak ve bunlarla karşılaşmalar yaşayabilirsin. İçinde fırtınalar, ailenin içinde kavgalar, eleştiriler yaşanabilir. Aile içerisinde annenle babanla küslükler, sıkıntılar, tartışmalar yaşayabilirsin. Çocuklarının sağlık sıkıntısı seni geri planda biraz tutabilir. Kariyer hayatında sana fayda sağlayacak olan ne faydalı ne değil, hangi sektörde ilerlemelisin, iş yapmalısın, kimlerle iş yapmalısın, kimlerle ilerlemelisin, bunlar hayatın içerisinde netleşecek. Bu dönem iş odaklı seyahat planları gündeminde olabilir. Projeleri imzalarken imzalama kısmındaysan ya da sözleşme, hukuksal anlamda sözleşmeler gündemindeyse Merkür Retrosu bitimiyle birlikte aslında ilerlemek önemli. Yani Eylül'ün 3. haftasıyla birlikte ilerlemek önemli olabilir senin için. Aile içinde anne ve babanın sağlık sıkıntıları bulunuyorsa, hastanesel süreçler bulunuyorsa biraz sıkıntılı ancak şifa kaynakları da gelecek, merak etme. Bu dönem hakkında çıkan iddialar ve dedikodular, yakın arkadaşlarının senin hakkında başkalarına konuşmaları ve bunları tahmin etmek ya da duymak canını birazcık sıkabilir. Bırak insanlar istediklerini konuşsunlar. Sen ismine ve kariyerine yönelmelisin. Kariyerinle alakalı zorluklar çıkartabilir bu insanlar ama sen ilerlemelisin. Bunu önceliğin olarak bilmelisin. Evini değiştirmek gibi planların bulunuyor olabilir. Zamana yayarak hareket etmek oldukça önemli. Peki yengeçlere geçelim. Sevgili Yengeç Burcu, Balık burcunda gerçekleşen dolunay ile maneviyat, din ve şifa sana akacak. Seyahat, yolculuk, tatil planları içerisinde bulunabilirsin. Seyahatler sırasında öteleme, erteleme, rötar yapmak ya da bavul kaybetme gibi sıkıntılar gündeminde olabilir. Yurt dışı planların ve projelerin gündeminde olurken üniversite kayıt yerleştirme döngüleri içerisinde telaşlar da gündeminde olabilir. Mahkemesel, hukuksal ya da alacaklı olduğun haklarla alakalı zorlandığın konular çözüm yollarıyla birlikte seninle olacak. Maddi konularla alakalı alacaklı olduğun ne varsa eline geçecek olan bir döngüden geçmektesin. Bu dolunay ile trafikte hız yapmamaya ve dikkatli olmaya özen göstermek oldukça önemli. Hayatın içerisindeki hayatındaki kişinin ailesinin zorlandığı ameliyatlar ve sağlık problemleri bulunuyorsa içsel anlamda yardım etmek isteyebilirsin. Ruhsal anlamda kapıların açıldığı bir dolunay olacak. Aklından ve fikrinden ne geçiyorsa odaklan ve yukarıdan dilek dile. Dile ki gerçekleşmesi için gökyüzü sana versin ve şifa sana aksın diyorum ve aslanlara geçiyorum.
Sevgili Aslan Burcu, Balık burcunda gerçekleşen dolunay seni çok fazla etkileyecek. Merkezde parasal konular bulunuyor. Parasal konularla ilgili atılım yapmak, planların içerisinden geçmek, alacaklı olduğun paralar, vergi borçları, kredi kartı borçları, eşinin bazı sıkıntıları da gündeminde olabilir. Kredi çekmek için doğru bir zaman değil. Para bu dönemde geldiği gibi gidiyor olabilir. Ameliyatta da sağlık sıkıntıları bulunuyorsa ayın ikinci haftasıyla birlikte koşturmalar yaşayabilirsin. Ortaklı işlerde ortağın kendi bireysel çalışmaları gündeminde olabilir. İlişkiler açısından gizli olan durumlar, gizli saklı olan ilişkiler, yaşamak isteyen partnerler de karşına çıkabilir bu dönemde. Cinsel anlamda hastalıklara açık olduğun bir süreçten geçiyorsun. Cinsel sağlığını ön planda olmalı ve korunmak çok önemli. İstenmeyen gebelikler, istenmeyen birliktelikler sonucunda karşı tarafın hamile kalması gibi durumların içerisinden geçebilirsin. Şu an hamilelik geçiriyorsan sağlığına özen göstermelisin. Başaklara geçelim. Başak Burcu, sevgili Başak Burcu, Balık burcunda gerçekleşen dolunay seni ilişkiler anlamında yoruyor olacak. Kendini ne kadar doğru ifade ediyorsun ve karşıdan nasıl bir tepki alıyorsun? Yoksa ayrıntılara çok mu takılıyorsun? Bunlar çok önemli. Tahammül seviyenin kalmadığı zamanlardan geçiyor olabilirsin. Ortaklı işlerde tamam mı devam mı kararı almak gündeminde, bazı iş birliktelikleri bitiş aşamasında olabilir. Hayatındaki kişiyle ilgili de değişik bir dönemden geçmektesin. Zorlandığın ne varsa şimdi karşında. Beraberliğin içindeki pek çok geçmişten gelen konu açılmak üzere. Evlenmek üzereysen çıkan problemler ilişkiyi ciddi anlamda zorlayabilir ve ayrılık süreci içerisine girilebilir. Dikkat etmelisin ve akrabalar, özellikle annen, baban, anne baba tarafından olan insanlar biraz bu ilişkiye sıkıntı yaratıyor olabilir. Yaşam alanı içerisinde de yaşayacağın değişiklikler de gündeminde olacak. Ev ya da şehir değiştirmek zorunda kalabilirsin. Temkinli olmalısın, planlarını yapmalısın. Aynı zamanda annenin ve babanın bazı sağlık sıkıntıları bulunuyorsa o sağlık sıkıntıları içerisinde ilgilenmek durumunda kalabilir ve özel hayatın içerisinde de bu bazı problemlere sebebiyet verebilir, gerginliklere sebebiyet verebilir diyorum ve terazilere geçiyorum. Sevgili Terazi Burcu, Balık burcunda gerçekleşen dolunay seni bedensel ve ruhsal anlamda kırılgan enerjilerle birlikte aktifleştiriyor olacak. Sağlık sıkıntıları bir anda ortaya çıkabilir. Uzun zamandır sıkıntı yaşadığın ne varsa ortaya çıkabilir sağlığınla alakalı. Farklı bir tedavi uygulamaları seninle birlikte olabilir. Bağımlılık ve zararlı alışkanlıkları bırakmak, diyet ve detoks yapmak için enerjiler seninle birlikte. Çalışma hayatının içerisinde ekip arkadaşlarına sıkıntı yaşamamak ya da onların işten çıkarılması seni biraz zorlayabilir. Kıyafetlerin ve evinin içerisindeki düzeni toparlamak isteyeceğin, yardımlara ihtiyaç duyacağın bir dönemin içerisinde hali hazırdaki yardımcıları da değiştirmek isteyebilirsin. Hem çalışanlar hem yardımcılar hem de evin içerisindeki bazı düzenler değişecek bu dönem içerisinde. Maddi konularla alakalı hiç kimseye güvenmemen ve paranı riske etmemen gereken bir dönemden geçiyorsun.
Peki ya akrepler? Sevgili Akrep Burcu, Balık Burcu'nda gerçekleşen dolunay seni romantik, duygusal ve enerjisel anlamda üst seviyeye çekerken bu aşkın içinde gerçeklerle karşılaşabilirsin. Karşılaştığın gerçekler eğer ki ağır sınavlar niteliğindeyse bu ilişki bitebilir. Ama eğer ki bu ilişki bir sorumluluk istiyorsa, artık niyeti ciddi bir beraberliğe doğru ilerlemek istiyorsa ya da evliysen çocuk süreci içerisine girmek istiyorsa bu beraberlik, bu konuyla alakalı bir karar aşamasından geçebilir ve birlikte eğer ki gerçekten ikiniz birbirinize doğru insansanız, arkanızdan iş çevirmiyorsanız sorumluluk alarak sorumluluk aldığınız noktalarda birbirinize kenetlenip biraz da romantik vakitler geçireceğiniz bir dönemi de anlatıyor olabilir. Çocuklarınız bulunuyorsa çocuklarınızın hakkındaki sorumluluklar, sağlık, beslenme, barınma ihtiyaçları çocukların bakıcılarıyla alakalı olan konular da gündemde olabilir. Seyahat planları yapabilirsin Akrep Burcu bu dönem içerisinde. Burada aynı zamanda gittiğin yerlerde yeni kariyer fırsatlarıyla karşılaşacağın bazı insanlarla tanışabilirsin. Maddi anlamda da paranı iyi yönetmen gereken bir dönemde, iyi değerlendirmen gereken bir hamle yapacağın bir dönemde olacaksın. İsmin dillerden dile yayılırken özel hayatınla alakalı özel hayatının kariyer hayatına zarar vermemesini sağlaman önemli. Peki ya yayları? Yaylar ne bekliyor? Sevgili Yay burcu, Balık burcunda gerçekleşen dolunay ile senin aile içerisindeki sorumlulukların aslında gün yüzünde olacak ve sorumluluklarını hatırlıyor olacaksın. Anne ve babanın sana olan ihtiyaçları, birbirinizle yaşadığınız sıkıntılar ya da onların sağlık sıkıntıları gündeminde olabilir. Üniversite öğrencisiysen belki memleketinden ayrılacak olabilirsin. Evleniyorsan kendi evini döşeyecek olabilirsin. Özel hayatına dair sıkıntılar bulunuyorsa ayrılıp inziva dönemine geçmeyi anlatacak olan bu dolunay bu döngü içerisinde aslında evini, işini biraz değiştirecekmişsin gibi de gösteriyor. İş hayatı açısından da kim ne kadar yanında bunları not etmelisin ve kariyer planları yapmalısın. Üreme organlarında yaşayacağın problemleri, aynı zamanda idrar yollarında yaşayacağın problemleri de görmezden gelme ve bazı alerjik reaksiyonlara çok açıksın. Bağırsakla alakalı olan sıkıntılara çok açıksın. Sağlığına biraz daha özen göstermelisin diyorum sevgili Yay. Peki ya Oğlaklar? Sevgili Oğlak Burcu, Balık Burcu'nda gerçekleşen dolunay yakın çevren, arkadaşların, kardeşlerin, akrabaların, komşularınla alakalı konuları ve zorlukları gösteriyor. Bazı küslükleri gösteriyor ya da ayrılıkları gösteriyor olabilir. Bir eğitimin sonlanması, sınavdan geçememe ya da uzunca zamandır emek veriyorsan bu zorlu sınavın geçeceği bir döngüyü de anlatıyor olabilir. Bilgi, eğitim, medya ve pazarlama anlamında yapacağın aktivitelerle alakalı sorumluluk almalısın. Bu konuda sözleşme yapacaksan eğer ki alt maddelerin hukuksal konularına uyması çok önemli. Hukuksal olan süreçlerle alakalı geçmişteki sıkıntıların çözüm yolları 15 gün içerisinde seninle birlikte olabilir.
Özel hayatına dair eşinin ailesinin yapacağı manipülasyon ya da sıkıntılar gündemini oluşturuyor olabilir ve burada eşinin ailesiyle yaşayabileceğin küslüklere karşı temkinli, dikkatli olmalısın. Taşınma planları içerisindeysen bu planları doğru ve düzgün aktive etmek önemli. Malum çünkü Merkür Retrosu'ndayız. Tuttuğun kamyon işte öteleme yapabilir, ekstra para isteyebilirler. Eşyaların 2-3 kere de gidebilir evine. Bunlara karşı önlem almak önemli olabilir. Peki ya kovalar? Sevgili Kova burcu, Balık burcunda gerçekleşen dolunay maddi konularla alakalı kaynaklarını sınıyor olacak. Hırsızlık, kredi borçları, kredi kartları, eğitim öğretim masrafları, gelirlerle alakalı sıkıntılar gündeminde olabilir. Dikkatini ve emeğini verebiliyorsan toparlarsın. Kaybettiğin paraları toparlamak için fırsatların bulunuyor olacak ama işte dikkat etmek için ayağını yorganına göre uzatman gereken önemli bir dönemin içerisinden geçeceksin. Hesapları kapatmak ve sıkışık olan konular gündemdeyken muhasebesel süreçleri takip etmek önemli. Eşin ya da iş ortağın maddi konularla alakalı münakaşalar da gündeminde olacak. Özel hayatına dair gizli saklı olan bazı sırlar bulunuyorsa bunlar çıkmak üzere olabilir ve bu enerjiler aktive edilebilir. Bu enerjiyi doğru kullanmak önemli sevgili Kova. Ve balıklarla birlikte devam edelim. Sevgili balık burcu, balık burcunda gerçekleşen dolunay, yani senin burcunda gerçekleşiyor. Seni en çok etkileyecek demek ki. Özellikle dolunay sağlıksal anlamda dikkatli olman gerektiğini anlatıyor sana. Alerjik reaksiyonlar, bağırsak enfeksiyonları, negatif enerjilere açık olduğun bir dönem bu dönem. Saç dökülmeleri, kemik ağrıları, kemik kırılmalarına karşı dikkatli olmalısın. Bu dönem dost gibi görünen düşmanların bulunuyor. Bu düşmanların gerçek yüzlerini göreceksin. Önlemlerini almazsan sonra çok büyük başına bela olacak olan nitelikte olan insanlar bunlar. İlişkilerinle alakalı da özellikle iş birlikteliklerin konusunda yeteri kadar sorumluluk alman gereken bir dönem. Sorumluluklarını almazsan eğer karşı taraf seni zorluyor olabilir, sıkıntı yaratıyor olabilir, manipüle edecek olabilir. Beraberliğinle ilgili net kararlar vermeden önce gerçekleri görmek ve sorumluluk almak oldukça önemli. Bu aşk hayatın, evliliğin olabilir. Bir boşanma süreci içerisinden geçiyorsan eğer ki bir karar döngüsü içerisinde bazı olayları netleştirebilirsin. Aşk hayatınla alakalı bir ayrılık aşaması olabilir ama yeteri kadar sorumluluk alınıyorsa ve gerçekten her iki tarafta hakkaniyetliyse gerek iş ortaklıkları, gerek arkadaşlık ilişkileri, gerekse beraberliğinle alakalı konularda her iki tarafta gerçek anlamıyla birbirine hakkaniyetli davranıyorsa biraz yüzleşme ama yüzleşmeden sonra toparlanma ve sorumlulukları bilme dönemi olabilir.
Eğer ki hakkaniyetli davranmaz, yeteri kadar sorumluluk almazsan her türlü ilişkin adına sıkıntı yaşayacaksın. Bunlarla alakalı önlemlerini al. İnzivaya çekilmek, tek başına kalmak istemek, tek başına ilerlemek istemek isteyebilirsin. Gerekiyorsa da böyle yapmak da doğru olabilir. Yani zarar görüyorsan ve sen haklıysan gerekirse inziva dönemine geç, gerekirse yalnız kal, gerekirse bırak bazı şeyler ağır, yavaş, kısık ateşte pişsin ve kısık ateşte ilerlerken hem gerçekleri gör, hem hayata karşı önlemlerini al, hem şöyle bir sağlığını toparla, hem korkularınla bir yüzleş, zamanında alamadığın sorumlulukları şimdi alıp şöyle bir ayağa dikil, gerekirse o yalnızlığı dibine kadar yaşa ama yalnızlığın tadını çıkarmayı öğren ve ondan sonra da ilerlemeyi öğren hayatına dair. Yanlış bir ilişki varsa zaten yol ayrımın bulunuyor, haberin olsun. Ama öncesinde bir 10 gün gözlem yapmak ve gerçekten hayata dair neler olacak önündeki dönemde not almak ve eş zamanlıkları takip etmek senin için oldukça önemli sevgili Balık burcu diyelim. Evet, 12 burcumu Mavi Dolunay'a göre 31 Ağustos'ta gerçekleşecek olan, 31 Ağustos 2023'te gerçekleşecek olan Mavi Dolunay'a göre sizler için anlattım. Dilerim önlemlerinizi alabilirsiniz. Genel burç yorumları çünkü bunlar. Haritanıza özel olan yorumlar için, daha ayrıntılı olan yorumlar için zaten danışmanlık hizmetleriyle birlikte ilerliyor olacağız. İlerliyoruz da. Beni aynı zamanda Instagram Özlem Recep Official hesabımdan da takip edebilirsiniz. Orada iletişim bilgilerim bulunuyor. YouTube videomu beğeniyorsanız eğer ki abone olmayı, aynı zamanda beğenmeyi ve videonun altına yorum yapmayı unutmayın sevgili dostlarım. Sizleri çok seviyorum. Mavi Dolunay'la birlikte hayatınızda gitmesi gereken tüm enerjiler gitsin ve yerine şu inziva döneminden sonra gelecek olan güzellikler gelsin diyorum. Hoşça kalın, sevgiyle kalın. Görüşmek üzere.
Podcast dinle.